Ey kullarım! Siz gece gündüz günah işliyorsunuz. Ben bütün günahları affederim. Öyleyse benden af dileyin ki sizi affedeyim. İzzet ve celalime. Eğer kulum bana gece gelirse ben onu kabul ederim. O bana gündüz gelirse ben onu kabul ederim. O bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. O bana bir arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak giderim. O benden af dilerse ben onu affederim. O benden gizlememi isterse gizlerim. O tövbe içinde bana dönerse ben de ona dönerim. Her kim bana dönerse ben onu kabul ederim. Ne yapmış olursa olsun. Ve her kim bana sırt çevirirse ben ona yaklaşırım ve onu çağırırım. O benim için bir şey bırakırsa ben haddinden fazlasını